Onlar bu kente sanayi kenti diyorlar. Biz de emek kenti diyoruz.
Bu düzenin devamı için çalışanlar bize yoksulluğu, açlığı, sefaleti, ölümü dayatıyorlar. Mutlaka bu sistemi, bu düzeni yıkacağız. Yerine de işçilerin, emekçilerin halka dayanan iktidarını kuracağız. Gebze gibi grevlerle, direnişlerle sarsılan emeğin kentinde bir işçi arkadaşımızın aday olması çok önemli, çok anlamlıdır.
Rantçı değil, halkçı yönetim.
Emek Partisi'nin çıkarmış olduğu aday sermaye partileri karşısında bir tek emekçilerin adayı olarak çıkıyor.
Gebze'yi emekçiler yönetecek.
Gebze, Kocaeli bir emek kentidir. Bu kentteki her şeyi, bütün mal ve hizmetleri biz üretiyoruz. Her şeyde ama her şeyde bizim alın terimiz var. Ama bu kenti yönetenler iş, emekçilere hizmet etmeye gelince, onların çıkarları doğrultusunda kararlar almaya gelince o kararlarda biz yokuz. Emekçiler olarak emekçilerle birlikte bu kenti yönetmeye talibiz.
Sermaye değil, işçiler yönetecek.
Siz ve biz yokuz. Emek Partisi işçilerin partisi. Biz bu kentte emekçilerle birlikte bir yola çıktık. Bu kentte emekten yana bir yerel yönetim anlayışı için yola çıktık. Gebze Belediye Başkan adayımız bir petrokimya işçisi. Bütün meclis üyelerimiz, lastik işçileri, maden işçileri, belediye işçileri. Bizim size çağrımız, gelin bu kenti de, bu ülkeyi de birlikte değiştirelim.
Emek Partisi Gebze Belediyesi Başkan Adayı, Novares Baş Temsilcisi, mücadeleci bir işçi Sinan Karataş.
Emeğin adayı işçi Sinan.
Bizler sizlerin oy deposu değiliz, olmayacağız. Olmamak için de Emek Partisi Gebze Belediye Başkan adayı olarak başlarına geçirmek için aday olduk.
patron düzenini Sizlerin desteğini bekliyoruz.
Gebze Meclis Üyesi adaylarımız, Corning'in grevci işçisi Dilara Çoban. Yıllardır ekmeğini metal iş kolunda bir işçi olarak kazanan Haydar Çataltepe. Çayırova adayımız Gebze'de petrokimya işçilerinin asla ve asla yabancı olmadığı bir isim. Petrokimya işçilerinin bütün hak alma mücadelesinde otuz yıldır onun da emeği var. Çayırova Meclis Üyesi adayımız Rıfat Bey. Onu her bir fabrika önünde görürsünüz. Direnişteki bir işçinin yanındadır. Grevci bir işçinin yanındadır. Her bir emekçi mahallesinde o vardır. Dünyada günlük çıkan tek İşçi Gazetesi'nin Gebze muhabiri, Darıca Meclis Üyesi adayımız Hasret Gültekin Kozan. İş, ekmek, özgürlük. Emek kenti Gebze'yi, emek kenti Kocaeli'yi gelin birlikte yönetelim.
Gebze'yi emekçiler yönetecek.